İbrahim Bey. Ee, şimdi baktığımızda e, şöyle, yani aslında bir arz talep dengesi de var burada. Yani e, belki dediğiniz gibi çocuklar bir oyuna girdiğinde farklı oyunlara doğru yönlendirmeler, <clears throat> bazen okulda bir arkadaşından duyduğu merakla birlikte onu araştırma, e, bazen seyretmiş olduğu bir YouTube videosundaki çıkan bir reklamdan dolayı bu oyunlara yönlendirilebiliyor. Ama e, aslında korkuyu biz e, birazcık seviyoruz da. E, belki çok basit bir açıklama oldu ama şimdi e, şöyle bir şey de var. Empati e, yeteneği de var burada. Özellikle o oyunlarda baktığınızda işte güç gösterisi <clears throat> ya da e, ne bileyim e, gerçeklik ve inandırıcılık boyutu oyunlarda çok fazla olduğu için kendini dış dünyadan soyutlamayla ilgili bir takım kavramlar içerisinde bulduğundan dolayı o oyunları daha çok tercih etme. Ya da diğer açılardan baktığımızda bir takım fobilerimizi gıdıkladığından dolayı, yani nasıl diyeyim, karanlık korkusu, işte yalnız kalma korkusu, e, iğne batma korkusu, hayvan korkusu gibi veya böcek korkusu gibi oradaki oyunlar bazen insanları cezbedebiliyor da. Bunlardan dolayı dediğim gibi birazcık arz talep dengesiyle bu oyunlara doğru yavaş yavaş yönlendirme var. Ki oyunlar zaten günden güne artıyor. Yani oyun deyince masum bir şey akla geliyor ama maalesef dediğiniz gibi oyunlar ma- bu kadar masum değil. Özellikle dijital oyunlardan bahsediyoruz. yüzde seksen dokuzu şiddet içeriyor. Ve çocuklarımızın geçen yıl TÜİK e, geçen yılın sonunda bir rapor yayınladı. yüzde otuz altı, yani yaklaşık yüzde kırka yakını dijital oyunlara maruz kalıyorlar ve bu oyunların içerisinde en çok tercih edilenler e, bu şiddet içeren oyunlar olduğu görünüyor İbrahim Bey. Bak.